Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Ekosistem Ekolojisi iki soru çözüm videosuyla sizlerleyiz. Evet gençler, bu dönemin son videosuyla birlikteyiz. Özellikle bu soru çözüm videomuzda güncel çevre sorunlarından ve çevre kirliliklerinden bahsedeceğiz. Hemen ilk sorumla başlıyorum. Demişiz ki son yıllarda ekosistemde görülen bazı değişiklikler yukarıda verilmiştir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ağaçların erken çiçeklenmesi, göçmen kuşların geç göç etmesi, memeli hayvanların çiftleşme dönemlerinin değişmesi. Bir kayma var sanki. Yani mevsimlerin kayması gibi bir durum var. Çünkü özellikle mesela hayvanların arkadaşlar göç etmesi tamamen neyle alakalı? İçgüdüsel bir olaydır ve mevsimsel değişikliklerle alakalı. Erken çiçeklenme, geç çiçeklenme veya canlıların özellikle insanların dışındaki hayvanları düşündüğünüzde içgüdüsel olarak hareket eden, dürtüleriyle hareket eden canlıları düşündüğümüzde çiftleşme dönemleri de yine mevsimlerle alakalıdır. Doğal olarak mevsimlerdeki kaymaya sebep olan şey nedir arkadaşlar? Küresel ısınma. Aslında bizim de bol bol gündemimizde olan e, yapılardan, ifadelerden birisidir. Bu yıl çok uzun bir kış geçirdik. Çok fazla bahar dönemini görmeksizin bir anda tak ne oluyor? Havalar ısınıyor. Ne diyorlar hatta büyüklerimiz? Ya işte eskisi gibi yaşanmıyor her mevsim. Çünkü artık ne var arkadaşlar? Mevsimlerde bir kayma var. Mevsimler birbiri içerisine girmiş. Bunun sebebi olarak da daha çok ne söyleniyor? Küresel ısınma söyleniyor. Bu durumda cevabım da B şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi küresel ısınmaya sebep olan sera gazlarını azaltır? Sera gazlarının azalması iyi bir şeydir. Belli bir orana kadar azalması. O zaman şıklarımda ben iyi bir şey arayacağım. Tamam mı? Olumlu bir cümle arayacağım. Mesela evlerde ısınma için doğal gaz kullandın. Havayı kirlettin. Endüstride enerji kaynağı olarak petrol kullandın. Kirletici. Ağaçlandırma yaptın. Aa ne güzel. Bak. Termik santrallerde elektrik ürettin. Kötü bir şey. Motorlu taşıtlar, dizel yakıtlar kötü bir şey. Ne oldu arkadaşlar cevabım? C şıkkı oldu. Bu tip soruları çözmek sadece olumlu olumsuz yönden baktığınızda bile gayet kolay olabiliyor. Aşağıdaki çevre sorunlarının hangisinin ortaya çıkmasında insan etkisi yoktur diye sormuşuz. Sanayi kuruluşlarına atık, şu atıyı boş verin, atıkların çevreye doğrudan bırakılması. Bir kere bir sanayi kuruluşu var ve dışarıya çevresel atık bırakıyorsan bu kiminle alakalı? Elbette ki insanla alakalı. Nükleer santraller, evsel atıklar, fosil yakıtlar insanla alakalı. Ancak bir doğa olayından bahsediyorsanız, bir depremden bahsediyorsanız, bir volkanik faaliyetten bahsediyorsanız, bir selden bahsediyorsanız ve işte o ağaçlandırma probleminden kaynaklı değil de kendiliğinden oluşan bir yağıştan bahsediyorsanız bunlar üzerinde insanın doğrudan etkisi yoktur diyebilirsiniz.
Evet, küresel ısınma dediğimiz olayla ilgili bir sorun var karşımda. Burada sıralama olarak sordum. Sonlara doğru arkadaşlar şema üzerinden sordum. Çünkü küresel ısınmayı önemsiyoruz. Küresel ısınmada olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi küresel ısınmanın olabilmesi için gençler önce ne olması lazım? Atmosferdeki kirli gazların, kirliliğe sebep olan atık gazların artması lazım. Yani, yani atmosferdeki metan, karbondioksit gibi gazlar artar. Peki bu gazlar arttığı zaman o atmosferdeki katman kalınlaşır. Bu sefer güneş ışınları bu katmanın içinde ne yapmaya başlar? Tutulmaya başlar. Bu katman ışınları tuttuğunda atmosfer normalden fazla ısınır. Bu da buzulların erimesi anlamına gelir. Buzullar eridiğinde kıyı şeridindeki ekosistemler değişir ve özellikle verimli araziler su altında kalır. Bu da küresel ısınmanın sonuçlarıyla ilgili bir durumdur diyebilirsiniz. O zaman iki ile başladım. dört ile devam ettim. iki, dört. Devamında ne var arkadaşlar? beş var. Sonra bir var. Şurada bir, evet, kıyılardaki biyoçeşitliliğin değişmesi. En sonda da artık beşinci madde olarak şunu almış olayım. Evet, ötrifikasyon bir su kirliliği sonucu açığa çıkan olaydı arkadaşlar. Ötrifikasyon dediğimiz olayda alg sayısı ne yapıyordu? Artıyordu. Hatta alg patlaması meydana geldi diyorduk. E, çürükçül bakteri sayısı artıyordu. Balık türü sayısı azalıyordu arkadaşlar. Bize artanları sormuş. Neleri kabul edeceğim? bir ve ikiyi kabul edeceğim. E, ötrifikasyon kötü bir olaydı. Kokuşmalar oluyordu. Suyun berraklığı yitiyordu. Değil mi? Akarsuların bulundurduğu canlıların suyu doğal yoldan temizlemesine. Kendi kendine bir temizlemeden bahsediyorsa bu olaya biz ne diyoruz? Otobiyolojik temizleme diyoruz. Direkt tanım sorusudur. Atmosferdeki serbest azotu canlıların kullanabileceği forma dönüşümüne azot tutulması veya azot fiksasyonu adı verilir. Aşağıdaki gruplardan hangisi azot fiksasyonu yapabilen gruplardır, gruplardandır dediğinde şimdi şöyle düşünün. Atmosferde sizin azotunuz var. Atmosferdeki azotu nereye bağlayacaksınız arkadaşlar? Toprağa. Atmosferdeki azotun toprağa bağlanmasında görev alan olaylara baktığınızda yıldırım, şimşek gibi olaylar vardı, değil mi? Rizobium bakterileri vardı arkadaşlar ve bir de siyanobakteriler vardı. Bu üç tane yapıyı bilmek zorundayız, öğrenmek zorundayız. Bu durumda şıklarım arasında ne var arkadaşlar? Siyanobakteriler var zaten. Siyanobakterileri aldım ve geçtim. Bir ekosistemde bulunan biyoçeşitlilik faktörlerinden hangileri ile bozulabilir? Biyoçeşitliliği bozan şeyi soruyor. Habitatı yok ettin, bozdun. Ortama yabani türler girdi, bozdun. Besin zincirini bozdun, Zaten her şey bozulur. Aşırı avlanma. Evet gençler, o halde bu dört tane olayın dördü de çevre şartlarını olumsuz yönde etkileyen, dengeyi olumsuz yönde etkileyen faktörler arasında yerini alır. Geçtim bir sonraki soruma. Aşağıdaki şekilde doğadaki su döngüsü şematize edilmiştir. Bakıyorum. Kar ve buzdan buharlaşması, yeraltı suları, bitkinin solunumu ve terlemesi, okyanusun buharlaşması, tekrardan kar ve yağmurun oluşması, tekrardan yağışın olması, yeraltı sularına karışması, okyanuslara ulaşması, buharlaşma. Bir döngü var burada ve bu döngüye göre aşağıdaki olaylardan hangisi atmosferdeki su miktarını artırır diye sormuş. Solunum atmosferin su miktarını arttırır, yağış azaltır. Fotosentez atmosferin su miktarını azaltır çünkü su kullanıyoruz fotosentezde. Solunum arttırır. Buharlaşma atmosferin su miktarını arttırır, terleme arttırır. Yağış azaltır, terleme arttırır. Buharlaşma arttırır, yağış azaltır. Yani bana arttırır diye sorduğundan dolayı her iki ifadesi de arttırır olan C şıkkı daha doğrudur diyebilirim. Evet, bahsettiğim soru geldi. Aşağıdaki şekilde atmosferdeki karbondioksit oranının artışının yeryüzü ve atmosfer üzerindeki etkisi şematize edilmiş. Şimdi güneş ışınları geldi, yeryüzüne çarptı. Atmosferdeki karbondioksit miktarı da normal seviyedeymiş. Yeryüzüne gelen güneş ışınlarının bir kısmı yerküre tarafından absorbe edildi, yani emildi. Fazlası tekrardan atmosfere yansıdı. Atmosfere yansıyan ışınların, bakın dikkat edin, Işınların bir kısmı tamamen atmosfere geri dönerken çok az bir kısmı yansımayla tekrardan yeryüzüne geldi. Ama sağdaki görsele baktığınızda karbondioksit normalden fazlaymış. Şimdi oklara dikkat et. Güneş geldi, yeryüzüne çarptı, yeryüzünden tekrardan atmosfere gönderildi. Bak, tek bir okla ısı enerjisi atmosfere gönderilmiş. Bazı oklar ise normalden fazla yansımayla tekrardan dünyaya gelmiş. Yani ne oldu gençler? Ne oldu? Yani şu bahsettiğimiz olay ne aslında? Sera etkisi, sonuç ne? Küresel ısınma. Soru bununla ilgili gelecek. Buna göre hangisi doğrudur diye sormuşuz. Atmosferdeki karbondioksit miktarı arttığında atmosferden yeryüzüne geri yansıyan ısı enerjisi artar. Değil mi? Kirlilik arttığında yeryüzü normalden fazla ısınır. Bu durumda bir doğru. Atmosferdeki karbondioksit miktarı azaldığında yeryüzünden atmosfer dışına yansıyan ısı enerjisi artar. Doğru. Atmosferdeki karbondioksit miktarının değişimine bağlı olarak yerküre ve atmosferin sıcaklığı da doğru orantılı olarak değişir. Doğru. O halde neyi kabul ettim? E şıkkını kabul ettim.
Evet sevgili gençler, onuncu sınıf biyoloji konularının tamamını bu videomuzla tamamlamış olduk. Soru çözüm videolarımız tamamlandı arkadaşlar. Bundan sonra tek bir videoda daha bu yıl için karşılaşacağız. O da ikinci dönem ikinci biyoloji yazılı sınavına hazırlık videomuz olacak. O zaman dilimine kadar kendinize çok çok iyi bakın. Konu tekrarları yapmayı ve son sınavınıza güzel bir şekilde hazırlanmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.